Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte oda vlog yapacağız arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Arkadaşlar videoya geçmeden önce e, bir tane hatırlatma yapmak istiyorum. Bunu artık her videonun başında yapacağım. O da şu. E, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomu da şimdiden beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, izleyenler ve abone olanlar arasında bir değişiklik var. Ee, kanalda videoları izleyenlerin yüzde doksanı hem abone olmuyor hem de e, videoya like atmıyor. O yüzden like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bundan e, lütfen sizden yardım istiyorum. Kanalı e, daha abone yükseltemedik çok fazla. Sizlerin sayesinde yükseltebiliriz. Onun için lütfen bana yardım edin arkadaşlar. Onun haricinde başka diyecek bir şeyim yok. Haydi videoya geçelim. Bugün işte size odamı tanıtacağım. Nasıl bir yerde size video çekiyorum. Nasıl bir yerde size hizmet veriyorum. Onu göstereceğim. Ondan önce bir şey yapmayı unutmuşum. Tamam, onu hallettik. Onun şimdi yavaştan videoya geçelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, kardeşimle beraber kaldığım için ranzalarımız var. Kardeşimle birlikte. Kameraman arkadaşım gösteriyor şu anda. Ve e, şimdi size şöyle bilgisayar göstermedi. Şöyle odanın geri kalanını göstereyim. Burada işte kitaplarımız, e, dolabımız. Burada da kardeşim.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar kardeşimle daha çok video istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ona göre onunla da daha çok video gelecek. Haydi devam edelim. Burada işte kitaplığımız, burada dolaplarımız var. Onun haricinde şurada dondurucu var. Ee, işte odanın geneli böyle arkadaşlar. Şurada resimlerimiz var. Şöyle isimlerimizin yazılı olduğu. Onun haricinde odada başka tanıtacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Çünkü oda dediğim gibi küçük, telefon gidiyordu. <laughs> O da dediğim gibi küçük olduğu için bu kadar. Şimdi isterseniz yavaştan bilgisayara doğru geçelim en iyisi. Çok affedersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yavaştan geçiyoruz. üç, iki, bir ve kasamız. Kasa burada arkadaşlar. Kasa full R G B denebilecek şekilde R G B görüntüye sahip. Onun haricinde isterseniz şimdi yavaştan bilgisayarın önüne doğru geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, videonun biraz önceki kısmında dediğim gibi kasamız full R G B denebilecek şekilde. İçeride bir tane egzoz fanı var, o R G B. Şurada bir tane içeriye hava alan fan var, o da R G B. İçinde şöyle bir de e, şey geçiyor, şerit şeklinde geçiyor. O da ön kasadaki R G B'yi destekliyor. Üstten şöyle şuradan değiştirme tuşu var arkadaşlar. Buradan değiştiriyorsunuz, böyle modları var. Basılı tutunca kapanıyor burası. Mesela şu an kapandı ve şu an açık.
Yani bir sürü modlar var. Bu e, bağımlı arkadaşlar. Tuşa bağımlı. İçerideki iki fan tuşa bağımlı değil. O neden onu bilmiyorum. Onu araştıracağım. Şimdi kameraman arkadaşım kapıyı bir kapatır mısın lütfen? Gece nasıl gözüküyor onu göstereyim. Şu anda videoyu akşam çektiğimiz için biz. Şimdi şu fanı e, şeyi bir kapatalım dedi. Şimdi monitörü de kapatayım sizler için. Ve böyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Fanın. Şu dışarıdaki egzoz fanı, şu içerideki fan. Ve burası böyle. Yani şöyle gösterirsem gayet güzel bir görüntüsü var yani. Şunu isterseniz şöyle bir dakika tuşu bulabilirsem. Heh. Kırmızı ardından yeşil böyle yanan moda aldığımızda gayet güzel gözüküyor yani. Onun haricinde isterseniz şimdi özelliklere doğru geçelim.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi size bilgisayarımın özelliklerini göstereyim. Şöyle. Gigabyte'ın H dört yüz M H isimli anakartını kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Umarım gözüküyordur. Böyle bir anakartımız var arkadaşlar. Umarım gözüküyordur. Şunu şöyle koyalım. Ondan sonra işlemcim Intel Core i üç on bin iki yüz işlemcisi. on bin iki yüz değil, on bin yüz işlemci. Şöyle göstereyim. Umarım gözüküyordur. Gözüküyor mu arkadaşım?
Hı hı.
Ee, dört core sekiz thread, yani dört çekirdeğe sahip, sekiz de iş parçacığı var arkadaşlar. Gayet güzel. Ee, kendi frekans hızı üç nokta altmış gigahertz hızında. Boost, fre-, boost frekans hızı da e, yanılmıyorsam dört nokta otuz gigahertz hızında. Ben zaten açıklama e, kısmına bütün her şeyini bırakacağım. Bu arada kasam e, Rampage'in Victory kasası. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sağ olsun ablam videoyu böldü. Şu anda gözükmüyor. Kameranın arkasında o. Onu da belki başka zaman gösteririm. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi e, dört nokta otuz gigahertz boost hızı var. Kasam Rampage'in Victory adlı kasası. Gayet güzel, benim hoşuma gitti. Ben bilgisayarı alırken en başta böyle bir kasa beklemiyordum. Sade, ışıksız bir kasa bekliyordum. Polisler cirit atıyor galiba.
Gerçekten mi?
He.
Bak bakayım. Bence o haberden geliyor.
Haberden mi geliyor?
Evet. Haber yazdılar ya.
Ha. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi kasayı normalde ben sade bekliyordum. Hiç araştırmadım aslında. Toplama bir bilgisayar. Vatandan toplandı bu bilgisayar. Onun harici böyle bir kasa beklemiyorum. Sade bir kasa bekliyordum. Halbuki böyle geldi. Gayet güzel. İçerisi de e, gayet serin oluyor. E, önündeki ızgaradan ve e, önündeki o içeri içeriye hava alan fanından gayet güzel hava alıyor. Ve e, arka egzoz fanı da gayet güzel bir şekilde arkaya doğru e, şeyini iletiyor. Yani içerideki sıcak havayı dışarıya gayet rahat bir şekilde iletiyor ve içerisi serin kalıyor. Ben e, oyun oynadım. üç gündür yanılmıyorsam ben de üç gün değil mi? üç gündür ben de ikinci günü oyun oynamaya başladım ve e, sıcaklık değerleri cidden inanılmaz arkadaşlar. iki bin yirmide çıkan bir işlemci kullanıyorum çünkü. Onun haricinde e, soğutucum stok fan. Halbuki kasa şeye uyumlu. Radyatörlü soğutuculara uygun. Ama e, gönül ister de öyle olsun. Bütçeden dolayı bunu biraz kıstık. Onun haricinde demek istediğim bir şey daha var. Bilgisayarda ekran kartı yok arkadaşlar. Ondan dolayı, e, onu da bütçeden dolayı çıkarttık. Ama Intel'in kendi içindeki e, ekran kartı yanılmıyorsam e, iki gigabayttı galiba. Öyle dediler diye hatırlıyorum. Onda da gayet güzel oynatıyor yani. Onda hiç sorun yok. Onun haricinde diğerlerini tanıtmaya geçelim. Hemen göstereyim onları da. RAM ile devam edeceğim arkadaşlar. RAM'de e, Crucial sekiz gigabaytlık iki bin altı yüz altmış altı megahertz hızında D D R dört C L on altı gecikme değerine sahip bir işlemci e, işlemci nereden çıktı? RAM kullanıyorum arkadaşlar. Gözüküyor mu? Onun haricinde RAM'in böyle tek arkadaşlar RAM. Şu anda sekiz gigabayt iki bin altı yüz altmış altı megahertz hızında. İleride şöyle bir düşüncem var. Bir sekiz gigabayt daha RAM alıp on altı gigabayta aktarmak. Bir de ekran kartı düşünüyorum. Onun haricinde depolama kısmında S S D kullanıyorum arkadaşlar. Ee, iki buçuk inçlik S S D Crucial'ın B X beş yüz adında iki buçuk inçlik iki yüz kırk gigabaytlık bir, e, SATA S S D'sini kullanıyorum arkadaşlar. Bundan gayet memnunum. iki yüz kırk gigabayt bu da. Onun haricinde, e, başka kasada neler var? Onu bir düşüneyim. E, yani başka anlatmadığım bir şey bakayım bir şöyle. Yani yok. Ha, kasanın kutusunu ver bana.
Bunun içinde yok ki.
Bayağı büyük bir, e, kasanın kutusu. Umarım gözükür.
Şöyle. Gözüküyor mu?
Biraz daha geriye gitsen gözükecek.
Daha nasıl geriye gideyim? Rampage'in Victory adlı kasası arkadaşlar.
Gözüküyor.
Dediğim gibi altı yüz watt e, P S U'su var, yani Power Sup'ı var. Power Sub. seksen Plus bronz sertifikasına sahip. E, bir tane U S B üç nokta sıfır, e, iki tane U S B iki nokta sıfır yok. Ne demek oluyor bu? Bir dakika, kafam karıştı. Ha, bir tane bir tane üst portlarında bir tane üç nokta sıfır U S B girişinde var. İki tane de U S B iki sıfır e, girişi var. altı çarpı yüz yirmi milimetre fan yerleri var arkadaşlar. Şu an iki tanesi dolu galiba, onları diyor. Ya da önde ve üstte de fan alıyor galiba. Yanılmıyorsam öyle. Üstten de fan alıyor. Onun haricinde iki tane iki buçuk inçlik S S D slotu, iki tane de üç nokta beş inçlik, e, hard disk slotu var. Onun haricinde başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar size. Yani genel olarak böyle oldu video. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yani genel olarak böyleydi arkadaşlar. Bu led niye değişmiyor? Yine mi sen oynadın? Yok. Dediğim gibi kardeşimle daha çok video gelmesini istiyorsanız, kardeşim gel bu arada. Sen de gözük. Gel şöyle. Kardeşimle daha çok video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, e, yorumlara yazın. Yorumları mutlaka okuyorum. Onda hiç sıkıntı yok. Senin demek istediğin bir şey var mı kapatmadan önce?
Yok.
E,
Korona günlerinde evden çıkmayın, evde kalın.
evet arkadaşlar, bu virüs döneminde evden çıkmayın. Çok lanet bir virüs. O yüzden evde kalmayı unutmayın. Gerekirse internetten yapın alışverişinizi. Başka diyeceğim bir şey var mı kanalla ilgili?
Yok.
Hiç mi bir şey demeyeceksin?
Kanala abone olup like atın. Böylece büyüyelim. Bir aile olalım.
Evet arkadaşlar, kardeşim için sizden kanala abone olmanızı bekliyorum. Bir de like atarsanız inan kardeşimi ve beni çok mutlu edersiniz. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Umarım video bilgilendirici olmuştur sizin için. Gitme, otur.
Gitme.
Ee, sistem önerileriniz varsa arkadaşlar, ileride sistemi değiştireceğim. Yani üç dört yıl kadar kullanacağım. Ondan sonra bir sistem upgrade'i yapacağım.
Bakalım zaman ne gösterir hiç kimse bilemez. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone ol- olmayı unutmayın. Bunu her defasında söyleyeceğim. Çünkü izleyenlerin yüzde doksanı abone olmuyor ve like atmıyor. O yüzden kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.